Evet, merhabalar arkadaşlar. İsmim Serhat Kılıçarslan. Bu derste sizlere eğer say, etopla, bağdayı say, bağdayı dolu say ve eğer formüllerini birkaç örnekle anlatmaya çalışacağız. Ee, birinci olarak eğer say dediğimizde bir şarta bağlı olarak sonucunda adet istenilen durumlarda kullanılmaktadır diye bir tanım yapabilmekteyiz arkadaşlar. Etopla için yapmış olduğumuz bir tanım ise bir şarta bağlı olarak sonucunda toplama işlemi istenilen durumlarda kullanılır diye ifade edilmektedir. Bağdayı say formülü ise arkadaşlar şartsız olarak sadece sayıları saydırmak için kullanabileceğimiz bir ifadedir. Bağdayı dolu sayı yapımız ise şartsız olarak boşluk hariç her şeyi saydırmak için kullanılabileceğini ifade edebiliriz. En son olarak da eğer formülümüz vardır. Bir veya daha fazla şart olduğunda ve iki veya daha fazla durum olduğunda kullanılan formül diye ifade edebilmekteyiz. Formüllerin kullanımına baktığımız anda arkadaşlar eğer sayın kullanımı şart, arayacağımız aralık e, ve şart diyoruz arkadaşlar. E-toplanın formülü ise şartı arayacağımız aralık, şartımız ve toplanacak aralık diye formülün kullanımını anlatabilmekteyiz. Aynı şekilde bağdayı formülü ise arkadaşlar aralık denilerek e, bağdayı formülü kullanılabilmektedir. Aynı şekilde bağdayı dolu say formülü de aralık denilerek kullanılabilmektedir. En son olarak da arkadaşlar eğer formülümüz bulunmaktadır. Şartımız yazılır birinci şart kısım olarak, ikinci kısım olarak eğer şartımız doğruysa görülecek ifade yazılır veya ve en sonunda da şartımız yanlışsa da yanlış kısımda görülecek ifademiz yazılmış olur. Basit bir tablo hazırladık arkadaşlar. Bu tablo üzerinden görülmüş olan ona yakın sorumuzu birlikte cevaplamaya çalışalım. Tablomuzu ben hemen e, bir alt satıra alayım arkadaşlar ve hemen karşılarına da şu şekilde cevap bir ve yaklaşık ona yakın sorumuz var arkadaşlar. Bu on sorumuzu cevaplamaya çalışalım. Cevap bir diye. Aynı şekilde şuraya da cevap bir diyelim ve e, yazdığım cevapları da buraya işaretlemiş olacağız arkadaşlar. Şimdi baktığımız anda birinci sorumuz arkadaşlar nedir? Cinsiyeti erkek olanların sayısı kaçtır? Şimdi bu soruda baktığımız anda arkadaşlar bir şart var. Şartımızın adı erkektir. Erkeğe göre sonucunda sayı istiyor. Şimdi biz tanım olarak ne demiştik eğer say formülünde hatırlarsanız eğer e, belli bir şarta bağlı olarak arkadaşlar e, eğer say formülünde sonucunda sayı isteniyorsa bu yapı kullanılır diye ifade etmiştik sizlere. Şimdi o zaman biz bu yapıda ne kullanacağız arkadaşlar? Eğer say yapısını. O zaman gelelim formülümüz kısmımıza. Önce eşittirimizi koyduk. Eğer say diyoruz.
Eğersay formülümüzü açtık. Eğer sayın çalışma mantığı nasıldı? Öncelikle şartı arayacağımız aralığı seçmek zorundayız arkadaşlar. Şartı arayacağımız kısım neresiydi? Cinsiyet kısmı. Seçtik ve nokta virgül tırnak içerisinde şartımızı yazıyoruz. Erkek diye. İşte arkadaşlar formülümüz bu kadardır. Enter'ladığımız anda cinsiyeti erkek olanların sayısını buradan bu şekilde alabilmekteyiz. Gelelim ikinci sorumuza. Cinsiyeti kız olanların sayısı kaçtır? Hemen gelelim bu soruyu yapalım. Eşittir. Eğersay aynı şekilde burada da cinsiyet kızdır. Cinsiyet kız olduğu için cinsiyetteki bütün değerleri alıyorum. Noktalı virgül tırnak içerisinde kız yazıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde yazdığım anda arkadaşlar ne olmaktadır? E, cinsiyeti kız olan öğrencinin adetini bana vermiş olmaktadır sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar, sınıfa, sınava girmeyen öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi burada baktığımız anda arkadaşlar herhangi bir şart mevcut değil. Ama diyor ki sınava giremeyen öğrenci sayısını bilmek istiyor. Sınava girip girmediğini nasıl anlamaktayız? Varsa notu sınava girmiştir. Yoksa notu girmedi diye bir karşılık varsa da sınava girmemiştir. O zaman biz burada sayıları saydıracağımız için bağday say dediğimiz formülü kullanmaktayız. Nasıl? Eşittir bağday say diyorum ve aralığı seçiyorum arkadaşlar. Seçtiğim anda sadece sınava giren öğrencilerin sayısını bu şekilde alabilmekteyim. Aynı şekilde arkadaşlar sınıfın mevcudunu soruyor. Yani cinsiyetlere bakarak sınıfta kaç kişi vardır bunu tespit etmek istiyorum. Herhangi bir şart yoktur. Bağday say formülünün kullanımı neydi arkadaşlar? Boşluk hariç her şeyi saydırabilmekteydi. O zaman geliyorum eğer pardon arkadaşlar bağday dolu say diyorum ve bu kısımdan bütün cinsiyetlerimizi seçiyoruz arkadaşlar. Enter'ladığımız anda sınıfta kaç tane adet öğrenci varsa onun sayısını burada alabilmekteyiz. Hemen şu kısımda bizim hazır formüllerimizi şöyle halihazırda yanımıza koyalım ki hem de rahatlıkla da görmüş oluruz kullanımlarını. Beşinci sorumuz cinsiyeti erkek olanların boylarının toplamı nedir? Şimdi burada bir şart var. Şart ne? Erkek. Şimdi biz dedik ki Etopla formülünde bir şarta bağlı olarak belli bir değerlerin toplanmasını istiyorsak Etopla dediğimiz formülü kullanmaktayız. O zaman nasıl kullanılacak? Geliyoruz öncelikle Etopla yazıyoruz ve cinsiyetimize yani şartımıza göre şartımız neydi? Erkek olandı. Öncelikle cinsiyet kısmından erkeği seçiyorum. Noktalı virgül tırnak içerisinde erkek yazıyorum. Tekrar noktalı virgül neyi toplamamı istiyor benden? Boyları. Boy kısmını alıyorum ve bu şekilde belli bir şarta bağlı olarak erkeklerin boylarının toplamı gerçekleştirmiş oluyorum arkadaşlar.
Gelelim altıncı sorumuza. Cinsiyeti kız olanların kiloların toplamı. Aynı şekilde şartımız burada kızdır ve benden gelip kiloları toplamını istiyor. O zaman bu tarzda sorularda Etopla formülünü kullanmaktaydık. Etopla formülünden öncelikle cinsiyet kısmını belirliyorum. Ve geliyorum buraya kızı yazıyorum. Ve en sonunda da nereyi toplamak istiyor? Kiloları. Kilo kısmındaki bütün değerleri seçiyorum. Ve parantezimi kapattığım anda, enterladığım anda direkt var olan e, kız öğrencilerin kilolarının toplamını da hesaplamış oluyoruz. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci soru arkadaşlar, notu yetmiş ve üzeri olanların karşısına geçti, diğerlerine kaldı yazan formül. Şimdi arkadaşlar buradaki yapıda nasıl kullanacağız? Burada bir eğer yapısı var arkadaşlar. Eğer yapısını nereden anladık? Bir tane şartımız var ve iki tane de durumumuz var. Yani şartımız nedir? Büyük eşittir altmıştır ve e, geçti. Eğer altmışın üzerindeyse geçti diye bir durumumuz var. Eğer altmışın altındaysa da kaldı diye ikinci bir durumumuz vardır. O zaman gelelim formülümüzü yazmaya. Eğer, şunu unutmuyoruz eğer formülünde. Eğer formülü satır bazlı çalışmaktadır. Yani kişi bazlı çalışmaktadır. Ben eğer formülünde şart ile hangi e, tabloda sütun ile çalışacaksam o sütunun ilk satırındaki değere tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra notu altmış üzerinde dediği için büyüktür eşittir altmış diyorum. Noktalı virgül diyorum. Ve bundan sonra e, geçti ve kaldı ifadeleri var. Şöyle bir not diyelim arkadaşlar. Buraya gelmişken not olarak dersek, eğer formülünde eğer formülünde metinsel ifadeler yazılırken tırnak içinde yazılır. Sayısal ifadeler yazılırken tırnak içinde yazılmaz. Bunu unutmuyoruz. O zaman geliyoruz. Eşittir eğer. Notu altmış ve üzeri olduğu için nota tıklıyorum. Büyük eşittir altmış diyorum. Ve altmış dedikten sonra arkadaşlar ee, geliyoruz buradan tırnak içerisinde geçti diyoruz. Tırnağı kapatıp noktalı virgül tırnak açıyorum. Kaldı diyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde yaptığımız anda arkadaşlar ne olmuş oluyor bu şekilde? Notu altmışın üzerinde olanlara geçti, altında olanlara kaldı yazıyor. Baktığımız anda altmış beş altmıştan büyük mü? Evet büyüktür. O zaman karşısına ne yazması lazım? Geçti yazması lazım. Diğerlerine baktığımız anda kırk beş altmıştan büyük mü? Evet büyüktür. O zaman gelip karşısına e, baktığımız anda kaldı yazıyor. sıfır büyük mü? Küçük mü? Küçük. yetmiş sekiz büyük mü? Evet. sıfır küçük.
altmış beş büyük mü? Evet. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu şekilde eğer formülümüzü de gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere. Gelelim arkadaşlar sekizinci sorumuza. E, notu kırk ve üzerinde olanların e, notlarına artı yirmi beş ekleyin. Diğerlerinde artı beş ekleyen formülü yazalım. Yani burada da yine eğer formülü, not kısmını seçiyorum ve diyorum ki büyük eşittir kırktan ise burada ne yapmasını istiyorum? Notuna artı yirmi beş eklemek istiyorum. O zaman notu tıklıyorum ve artı yirmi beş yazıyorum. Eğer değilse notuna artı beş eklemek istiyoruz arkadaşlar. İşte bu şekilde de yazdığımız anda formülümüzü arkadaşlar, notu altmışın üzerinde olanlara, kırkın üzerinde olanlara artı beş, artı yirmi beş ekleyecek. E, altında olanlara ise artı beş puan eklemiş olacak arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız anda direkt görüldüğü üzere e, altmış beş kırktan büyük olduğu için yirmi beş, kırk beş kırktan büyük olduğu için e, yirmi beş ama sıfır kırktan küçük olduğu için beş puan eklendiğini burada görebilmekteyiz arkadaşlar. En son sorumuzu da yapalım arkadaşlar. dokuzuncu soru. Cinsiyeti erkek olanların sayısının karekökünün yuvarlanmış halini bulan formül. Bu tarz sorularda arkadaşlar tersten yaparsak daha rahat bir şekilde yapmış oluruz. Yani öncelikle yuvarlağı yazıyorum. Daha sonra karekökünü yazıyorum arkadaşlar. Ve en sonunda şarta cinsiyeti erkek olanların sayısı. Yani eğer say formülünü kullanıyorum. Cinsiyet aralığını seçiyorum. Ve noktalı virgül tırnak içerisinde erkek yazıyorum. Parantez kapatıyorum. Parantez kapatıyorum. Ve e, virgülden sonra eğer hiçbir sayı istemiyorsam sıfır yazıyorum. Eğer bir basamak sayı istiyorsam bir, iki basamak istiyorsam iki olarak yazıyorum. Ve parantezimi kapatmış oluyorum. Parantezi kapatmadığım için ilgili hatayı aldım. Kendi otomatik olarak parantezi kapatmaktadır. Ve e, erkek öğrencilerin sayısı dörttür. Karekökü de ikidir. Yuvarlanmış hali de e, baktığımız anda cevap on diye şuraya yazarız. iki olarak sonucumuzu çıkartmış olmaktadır arkadaşlar. Evet, bizi dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah e, bu video sizler için yararlı olmuştur. Hayırlı günler.